Rüyada çürük görmek ne anlama gelir? Gıda maddelerinin çürümesi cimriliğe, malın sadakasını vermemeye ve malda meydana gelecek bereketsizliğe, israfa, ağaç, direk vesairenin çürümesi zayıf insanlara bel bağlamaya yahut hastalanmaya, insan vücudunda görülen çürüme ve morarma kullukta gevşek davranmaya işaret eder. Rüyada çürük görmek ihanete delildir. Rüyada çarşıdan aldığı bir şeyin, bir meyvenin, bir yiyeceğin eve getirdiğinde çürük olduğunu görmek, eşinin ihanetine, tüccar ortaklarının veya yanında çalıştırdığı kimselerin kendisini aldattıklarına işarettir. Çürük yumurta gören çocuklarından veya çalıştırdığı kimselerden hayır görmez. Bir yerinin bir yere çarparak çürüdüğünü, morardığını görmek, ev halkından birisinin kendisine aldattığına işarettir. Bir ev eşyanızın çürüyerek atıldığını görmek, ev halkından birisinin sizin hakkınızda kötü dedikodu yapmasına işarettir. Gıda maddelerinin çürümesi cimriliğe, malın sadakasını vermemeye, malda meydana gelecek bereketsizliğe işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.